Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Kinetik Kum'dan kendi karakterimi yapacağım. Arkadaşlar biraz hastayım. Ondan e, yani sesim biraz bazen öksürebilir. Hadi o zaman hepinizi bekletmeden başlayalım. Arkadaşlar ben şöyle bir çubuk buldum. Bu çubukla gözlerimi yapacağım. Arkadaşlar bu arada tek kinetik kumum bu olduğu için, yoksa başka renk olsaydı evet de e, ten rengim bunu e, seçmezdim. Yani e, eğer bu videoya çok like, on k like gelirse belki de yeni kinetik kumlar alabiliriz. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi göz arkadaşlar ben gözlerimi nasıl yapacağım bilmiyorum. Artık bir şeyler yapacağız. Arkadaşlar direkt böyle nokta yapacağım da. Yapacak bir şeyciğim yok. Bir nokta yapacağım. Zaten benim gözümde nokta. Değil mi? Arkadaşlar kaşlarımı yapmam lazım. Hayır ya, gözüm mahvetti. Arkadaşlar bugün bir kanalımız olsun mu? Olmasın mı? Olsun. Olsun. Hadi gel.
Olmasın.
Olsun.
Olmasın.
Olsun.
Yok yok olmasın.
Gel gel gel. Arkadaşlar gelsin konuğumuz.
Merhaba. <laughs> Yine Dora'nın yoğun ısrarları sonucu ben geldim.
Sizin yani. Al anne.
Şu an kamera beni alıyor mu bilmiyorum. Sehpanın üzerine kendi halime
Anneciğim bu, bu arada sen de kendini yapabilirsin.
ne yapacağım?
Sen kendi karakterini yapacaksın, ben kendimi yapacağım.
Benim karakterim bu. Benim böyle yapalım.
Hayır, hayır. Aa, sen kendini yapacaksın, ben kendimi.
Arkadaşlar ben bu böyle şeyleri dokunmayı, böyle şeylerin evde oynanmasını sevmiyorum.
Aa, bu senin o.
Ve inanıyorum ki bütün anneler de, çoğu, bütün demeyeyim, benim gibi düşünüyordur. Çünkü genelde çocuklar Dora gibi buraları dağıtıp oynadıktan sonra bütün toplama işini annelerine bırakıyorlar.
Annem.
Dora bugün hasta diye ona bir şey demeyeceğim. O yüzden izin verdim bu arada oynamasına.
Ama tabii ki benden bir sanat eseri bekliyorsa <laughs> yanılıyor. Ben en fazla böyle bir yıldız baskısı yapabilirim ona. <laughs> Yıldız baskısı.
Anne yok. E, kendi kafa karakterini yapacaksın. Böyle burada değil, üç boyutlu böyle olacak.
Anneciğim bu dağılıyor. Üç boyutlu nasıl olsun?
Anneciğim bak. Bak bak bak.
E anca öyle top yapabiliriz. Başka bir şey yapamayız.
E yap o zaman, sonrasına bakacağım.
Anneciğim top yapıyorum. Toptan köfte mi yapacağım? Ben köfte yaptım bugün. Evet, arkadaşlar Dora çok hasta. Bakın sesinden de anladığınız gibi bronşları dolu, öksürüyor. Ama maalesef yatıp dinlenmiyor.
Hmm.
Hala bu halde bile video çekme derdinde.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar yaptım işte, tamam, size ne yaptığımı göstereyim. <laughs> Üç boyutlu bir şey dedi, bu da üç boyutlu değil mi? Tamam, üç boyutlu değil mi? Al kardan adam. Artık bu kardan adam mı, yıldızlı pembe adam mı bilemiyorum. İlginç bir şekilde dağılıyor bu arkadaşlar.
Arkadaşlar anne.
Ben yaptım, tamam. Galiba bu görevimi bitirdim. Çıkabilir miyim artık?
Hayır, <laughs> bana yardım edeceksin.
Hayır, çıkmak istiyorum. Bak, öksürüyorsun Doracığım. Tamam, üç boyutlu yaptım. Tamam. Daha, daha ne yapayım yani arkadaşlar, ne yapayım?
Anne kafa şeklimizi yapacağız.
Ben sanat, sanatçı mıyım? Nasıl yapayım kafa şeklinizi?
Video aç.
Tamam.
Arkadaşlar şu an ben oradan video.
Ben arkadaşlar Dora'yı yapıyorum şu an size. Şu an size birazdan göstereyim. Madem benden böyle bir sanat eseri istedi.
<laughs>
Kendisi kaşındı arkadaşlar. Siz de şahitsiniz değil mi? Benden üç boyutlu bir sanat eseri istedi. Ve ben de kendisine bir kafa çizeceğim. Evet, çizdim arkadaşlar.
Bak.
Arka- <laughs> Arkadaşlar Dora'yı yaptım. Bakın benziyor mu? Şöyle bakalım. Bence benziyor. Ay, kafası dağıldı. <laughs> Beyni dağıldı. Arkadaşlar ben çıkıyorum. Dora size şimdi çok güzel sanat eserleri yapacak. Dora'nın kanalına abone olun. Kaç K olacakmışsın?
On, on, on K like gelirse yeni klasik alıyorum.
on K olması için. Evet, on K like gelirse Dora'ya yeni kinetik kum. Hadi benden size bir kıyak slime alacağım Dora'ya ve size slime yapacak.
Arkadaşlar ben e, zaten e, anne kıyak kıyak falan deme. Ben zaten çok istiyordum. Sen önceden izin vermişsin.
Hayır hayır, asıl size bir bomba haber. Dora size yakında çok güzel bir video çekecek. Ona e, yeni bir şey alacağım. O videoyu bilmiyorum, başka yerde izlediniz mi? Neydi Doracığım o kalemin adı? Unuttum şimdi ama çok güzel sanat eserleri yapacak size. Dora'yı takibe alın derim.
Kalem.
Hoşçakalın. Ben çıktım.
Hadi sen çık. Ben kalacağım. Bırak.
Videoyu annem bitirmesin arkadaşlar. Arkadaşlar kafamı annem dağıttığı için <laughs> yeni bir kafa yok. O zaman hepinizi çok seviyorum. Ben anneme kıyak yapacağım. Hadi bay bay.